E, Profesör Doktor Celal Şengör'ün bugün bir e, konuşması vardı. O dikkatleri çekti, sosyal medyadan da paylaşıldı. Hem dinlerle ilgili hem <laughs> peygamberlerle ilgili maalesef çok yakışıksız bir takım ifadeler kullandığını gördük e, üzülerek. E, bu konularda zaten kendi alanı dışına girdiği zaman hakikaten maalesef çok e, içler acısı beyanatlar verebiliyor ama siz daha önce birkaç sefer de böyle bir e, televizyonda programa tartışmaya çağırmışsınız, davet etmişsiniz kendisini. E, ve peygamberleri Hitler'e benzettiğini görüyoruz bugünkü yaptığı açıklamalarda. Yani on, e, peygamberler de Hitler gibidir. Onlar da kendi uydurdukları bir e, düşünce ve ideoloji üzerinde insanları katletmişlerdir şeklinde bir açıklaması oldu. Bunun üzerine bir paylaşımınız oldu sizin sosyal medya üzerinden. Tekrardan tartışmaya davet ettiniz ve bir takım tutarsızlıklarınızı ifade, tutarsızlıklarını ifade ettiniz. E, bu konuyla ilgili hızlıca bir giriş yapalım. Bir en azından bir bilgilendirme yapmak isterseniz bunu söyleyin. Sonra sorularımıza geçelim.
Evet, yani Celal Şengör e, ne yazık ki tartışmadan kaçıyor bence alenen. Kendisi ortada meydanda kendisinin tanıdıklarıyla konuşuyor. Ama fikirlerinin hesabını soracak, karşıt argümanları verebilecek birinin yanında konuşmaktan çekiniyor. Çekinmekle de kalmıyor. İşte benimle ilgili şey demiş, aptallarla tartışmam. Yani başkaları farkı anlayamaz gibi ona benzer bir şey, bir söz söylemiş. E yani eğer ki yani benim aptal olduğumu düşünüyorsan o zaman en azından benim çalışmalarımı bilmen lazım. Çalışmalarıma vakıf olman lazım. E çalışmana vakıf olsan zaten bu lafı edemezsin.
Hocam izleyicilerimiz sizi tanıyor ama yani siz e, yani Boğaziçi Üniversitesi'nden sonra yüksek lisans doktorunuzu din felsefesi üzerine yaptınız. Yine doktora sonra çalışmalarınız işte Cambridge Üniversitesi, Oxford Üniversitesi, Harvard Üniversitesi'nde e, misafir akademisyen olarak din bilim ilişkisi üzerine özellikle çok çalışmanız var. E, özellikle bu konuda birisi muhatap alınacaksa Türkiye'de en başta herhalde siz geliyorsunuz. Ben en azından öyle düşünüyorum. E, yani bu açıklaması açıkçası biraz hayal kırıklığı oldu diyelim yani.
Yani şimdi bu tabii ki belli bir ateistlik, şöyle diyeyim, yani radikal ateistler, böyle yani başka bir fikir duymaya kapalı şekilde ateist olanlar ve böyle saf kimseler dışında kimseyi bu söylemle kandırabileceğini sanmıyorum. Bunu dinleyenler gerçekten tartışmadan kaçıyor mu yoksa tartışmaya tenezzül etmiyor mu takdir edeceklerdir. Yani onu ben artık halkın takdirine bırakıyorum ama ben hangi ortamda isterse, mesela işte kendisini orada isim de verdim, yakın arkadaşlar var, o yakın arkadaşları da kabul ederse belli canlı yayınlarda onların da sunacağı programda tartışmaya hazırım. Benim onunla tartışmayı e, talep ettiğim programlar e, din jeoloji ilişkisi. Yani jeolojide, ha, jeolojide benim yeni bir teorim olduğunu ileri sürmüyorum.
Kendi alanıyla ilgili konular.
Mesela depremlerle ilgili, kıta tektoniğiyle ilgili benim yeni bir tezim var, ileri süreceğim. İşte İstanbul depremi şu tarihte olacak. Kıta tektoniği aslında şöyledir falan. Benim mesela böyle bir iddiam yok. Benim iddiam nedir?
Dinle jeolojinin ilişkisindeki şeyler nasıl tip tartışmalardı? Mesela dünyanın yaşı kaç? Ve mesela Kur'an bununla ilgili bir şey söylemiş mi? Yani dünyanın yaşı jeoloji açısından önemli bir konu. E, dinin de bu konuda de, deyip demedikleri bir şeyler var mı yok mu? Bilim din ilişkisi açısından önemli bir konu. Veyahut da Kur'an'da geçen belli ifadeler var. Kur'an'ın atıf yaptığı bölgeler var. Diyelim yeryüzüyle ilgili, dünya ile ilgili veya başka gezegenlerle ilgili. Bunların herhangi birini bilimle çelişkili olabilecek bir şey var. Bunları tartışalım gel dedik. Niye? Kendisi bu konularda böyle atıp tutuyor. Karşısında yanında biri yokken. Ben master, doktora, doçentlik, profesörlük çalışması bu alanda biri olarak dediğin üniversitelerde de Harvard Üniversitesi gibi, Cambridge Üniversitesi gibi üniversitelerde de bilim din ilişkisi üzerine çalışarak bunlar üzerine çalışmış biriyim. Aslında tam benim alanım. Hoca hayatında üniversitelerde bu tip bir alan üzerine çalışmamış. Hep böyle jeoloji çalışmış. Ama ben o tip bir şeyi de argüman olarak görmem. Bir kimse üniversitede çalışmadan kendini yetiştirmiş olabilir ortaya. Yani amatörce çalışmıştır. Amatörce çalışması da iyi bir çalışma da olabilir. İleri gelirsin, argümanını ileri sürersin. Yani kimin ne çalıştığı üzerinden gidersek kendisi orada tamamen yaya kalır. Kimse o alanlara gelmesin. Çünkü benim tartışmasını talep ettiğim alan, bir daha tekrarlıyorum, jeolojiyle veya e, buna benzer bir alanla doğrudan ilgili değil sırf. Jeolojide ifade edilen konunun, ki ben modern bilimde jeolojiyle ilgili ifade edilen hiçbir şeye karşı çıkmıyorum, yeni bir teori ileri sürmüyorum. Bu konuların dinin içindeki herhangi bir ifadeyle, Kur'an'ın içindeki özellikle herhangi bir ifadeyle sorun olup olmadığı ve aralarındaki ilişki gibi bir şeyi tartışmayı talep ediyorum. Bu da tam benim alanım. E, veya felsefeyle ilgili bir şeyler söylüyor ki o alan değil, Karl Popper'la ilgili falan bir şeyler söylüyor, ileri <laughs> sürüyor. Bazen Marksizmle ilgili söylüyor. Veya dinin saçma sapan bir şey olduğunu söylüyor. Bir din felsefecisi olarak din saçma sapan bir şey mi? Ne kadar ciddi bir şey. Mesela bugün de öyle bir ifade kullanmış bana video, yani onun konuşmasından birer ikişer dakikalık bir şeyler e, kopartıp bana yollamışlar. Baştan aşağıya konuşmayı dinlemedim ama o kısmında işte dinler hakkında saçma sapan gibi laflar kullanıyor. E buyursun, saçma sapan mı değil mi tartışalım.
Yani peygamberler
Benim yani Celal Şengör'le ben tartışmaya da hiç meraklı değilim. Ama niye tartışalım diyorum? Çünkü e, bu konular üzerine çalışan biri olarak Türkiye'deki halkı medya üzerinden etkileyen bir insan varsa ona cevap vermeyi kendi vazifem görüyorum. Yoksa Celal Şengör'le oturup da tartışmaya ben de bayılmıyorum. Ama İslam'a medya üzerinden hücum eden biri varsa, örtülü veya açık bir şekilde, kendisi dürüstçe açık bir şekilde bunu yapıyor. Cevap vermeyi kendi vazifem gördüğüm için haydi çıkalım diyorum. Ha ben de Celal Şengör kadar din konusu anlatan biriyim. Yani oldukça bu konuda etkili olan biriyim televizyondan. Gerçek anlamda fikrine güvenen biri olsa bence meydan burada kaçmaz. Onun istediği canlı yayında, yeter ki canlı yayın olsun. Hala tartışmaya açığım. Belki bugün yaptığı o talihsizce izahtan geri adım atacaktır. Kim nedir? Kim kendine ne kadar güveniyor? Kim neyi ortaya nasıl koyuyor halkın görmesi için? Buyursun. O din saçma sapan bir şey mi değil mi? İslam'ın jeolojiyle sorunu var mı yok mu? Kim ne kadar bilgili, kim ne kadar cahil? Öyle isim ezberlemekle, belli isimler atıp söylemekle olmuyor bilim.
Gerçek anlamda siz ne kadar analitik bir şekilde konuyu inceleyebiliyorsunuz. Karşıt argümana ne kadar iyi cevap verebiliyorsunuz. Tezinizi ne kadar iyi savunuyorsunuz. Gö- gö- e, onunla anlaşılır. Yoksa öyle isimler söylemekle, yok oradaydım buradaydım geldi falanca efendi bizim eve geldi. Evimin kütüphanesi şuydu laflarıyla bu iş olmaz. Gerçek anlamda karşıdaki fikirle çarpışmaya başladığınızda ne olduğunuz anlaşılır. Hala diyorum buyursun gelsin.
Yani biz en azından Celal Hoca'nın bugüne kadar e, televizyon ekranlarından e, kayda değer kendisiyle tartışabilecek birisiyle program yaptığına şahit olmadık. Bazen biz burada yaptığımız programlara bazı ateist izleyicilerimiz niye orada bir ateist yok diye itiraz ediyorlar. Biz de Türkiye'de bu konuda en en
İşte bu programa gelseydi Celal Hoca, bak Ramazan bitmeden gelsin bu programda.
en popüler olan kişiyi davet ediyoruz.
O kendi arkadaşında yani bu programda seni belki şey görmeyebilir, bizim yakın dostluğumuz var diye.
Buyurun gelin yapalım.
Onun çok yakın dostu olan o arkadaşın ismini verdiğim, o da kabul ederse tabii o arkadaşı da, onu da hangi ortamda istiyorsa yapalım. Böyle atıp tutmak, karşındaki bir cevap veremeyince böyle medya şeylerini kullanmak kolay dediğim gibi.
Hocam en azından bir şöyle diyelim, yani bugün e, peygamberleri Hitler'e benzetmesi ve e, o Hitler gibi peygamberlerle katliam yapmıştır şeklinde açıklamalar inanan insanları ciddi anlamda e, kıran, rencide eden açıklamalardı. En azından bu konularda bir açıklama bekliyoruz.
Onun da böyle demeye hakkı var, dini böyle görmeye hakkı var.
Yani bu yok, hakkı yok diye değil ama yani e,
Yani onu da şunu diyelim, yani ateist olmaya ve dinin niye inkar ettiğini belirtme hakkı da Celal Hoca'nın var.
tabii ki o konuda bir sıkıntı yok.
Ama işte ben diyorum yani biraz birinin yanında söyleme cesaretini de bunu göstersin. Yoksa yani onlar hoca söylesin yani ondan dolayı fikrini serbestçe söylemesinden dolayı bizim en ufacık bir rahatsızlığımız yok.
Yok. Hocam peki şöyle yapalım. Ee, Enis Hocam sizin var mı bu konuyla ilgili söylemek istediğiniz bir şey?
Tabii şunu da vurgulamak lazım. Her türlü eleştiri yapılabilir de eleştiri insaflı olması lazım.
Tabii ki onu aslında ben söylemek istiyorum.
Yani şimdi böyle insafsız bir eleştiri olabilir mi ya? Yani hangi peygamber soykırım yapmış? Hangi peygamber kalkıp milyonlarca insanı öldürtmüş? Yani bu gerçekten ciddi bir vicdansızlık. Yani kabul edilebilir bir izah değil.
Sonra bu yani böyle bilim kisvesi altında sunuluyor, sanki bir bilimsel böyle bir tezmiş gibi ifade ediliyor ama aslında tamamen felsefi bir duruş, felsefi bir iddia. Yani bununla ilgili bir kanıtı bir şey de elinde olduğundan böyle konuşmuyor. Dine karşı e, düşmanlığından diyelim veya dine karşı o duruşundan dolayı bu sözleri sarf ediyor. Bunu da en azından ifade etmiş olalım.
Tabii bu tarihle bir ya tarihle ilgili bilgisi hocanın kıt veyahut da tarihi çarpıtıyor. Peygamberimizin savaşları sadece savunma savaşı olmuştur. Hiçbir şekilde peygamberimiz belli insanlar Yahudi diye, belli insanlar Hristiyan diye, Çingene diye hiçbirini öldürmeye kalkmamıştır. Yani ondan bu Hitler'le ilgili yapılan benzetme tamamen e, yanlış bir benzetme. Şu açıdan düşünüyorsa yani o, onlar da inandığı fikirler açısından bir insan öldürmüştür ama Peygamberimiz hiç kimseyi öldürmeye davet etmemiştir fikirlerinden dolayı. Bu fikrin e, yayılması için insan öldürmemiz lazım dememiştir. E, veyahut da başka fikirdekileri o fikirde oldukları için, putperest oldukları için, Hristiyan oldukları için kızgınlık duyup onlara savaş açmamıştır. Ne zaman Peygamberimiz savaşmıştır? Öldürülmeye kalktığında Müslümanlar.
Bu da gayet tabii bir şeydir zaten.
Tabii ki
Bir insan sizi öldürmeye geldiği zaman kendinizi korumak durumundasınız.
kendisi askerlikle ilgili şeyleri çok methediyor. Askerlik kurumu niye var bir toplumda? Eğer ki belli durumlarda savaşı ciddiye almıyor, yani bir pasifizme mi savunacağız? Hayır.
Ahlak felsefesinde tartışılan bir konudur savaşın ne zaman meşru olacak. Kur'an bunun kriterini açıkça ortaya koyuyor. Peygamberimiz de onu uygulamıştır. Karşı taraf size saldırdığında saldırma hakkınız vardır. Hac suresinde, Tövbe suresinde, birçok ayrı Kur'an'ın suresindeki ayetlerde bunları görüyoruz. Kendisiyle savaşılanlara savaşma izni verdi diye geçiyor Kur'an'da. Buna rağmen Kur'an karşı taraf savaş açıp da savaşabileceğinizi söylemesine karşın bir de şunu ekliyor. Karşı taraf barışa yanaşırsa barışa yanaşın diyor. Bakın yani haklı bir şekilde savaşı yürütmeyin bile eğer ki barış imkanı varsa diyor Kur'an. Karşı taraf barışa yanaşıyorsa diyor Kur'an. O yüzden Peygamberimiz asla e, karşı taraf savaş açmadan, Müslümanları öldürmeye kalkmadan bir savaşın içerisinde olmamıştır. Hitler'in yaptığı en azından soykırım kısmını kastetmiyorsa, bu fikri için öldürmeyi kastediyorsa Hitler için, Peygamberimiz tamamen ondan da uzaktır. Enis'in dediği gibi diğer peygamberler de tarihteki bundan uzaktır.
Hocam yani Enis Hocam dikkat çektiği gibi bilimsel ahlak şunu gerektirir. Yapılan açıklamanın e, insaflı ve tutarlı olmasını gerektirir. Yani bu konuda. Hocam burada tekrar Alper Bilgili hocamızın kitabını e, buradan göstermiş olalım. Özellikle yeni ateizme verdiği cevaplar. Ve bu kitabın içerisinde Celal Şengör'ün e, kitaplarında hareketle onun tutarsızlığını da çok e, bilimsel bir e, üslupla ve şeyle dile e, ortaya koyuyor. Buradan da e, tavsiye etmiş olalım.
Tabii ben kitabı okudum. Celal Şengör'ün kitabında bilimle ilgili ortaya attıklarının nasıl ciddiyetsiz olduğunu gösteriyor. Yani Celal Şengör sıkça kendine güvenle jeoloji alanı dışına çıkıp konuşmayı seviyor ve meşru hakkıdır yapsın. Ama işte Alper Bilgili gibi ciddi bir akademisyen de alıp rezil ediyor. Yani bu kitabı hakkında yazılan birinin bence sokağa çıkmaktan utanması lazım. Yani o kitabı okusunlar, niye böyle dediğime de karar versinler.